Hamd Allah'a mahsustur. O dilediğine fazlıyla çokça nimet verir. Dilediğinden ise hikmeti ve adaletiyle men eder.
ولا يسأله مخلوق
Hiçbir akıl sahibi aklıyla ona karşı çıkamaz.
ولا يسأل عنه وهم يسألون.
Hiçbir mahluk onu yaptığından dolayı sorgulayamaz. Çünkü o yaptığından dolayı sorgulanamaz. Fakat onlar sorgulanır.
حامدون من خلقه
O yüce Allah'a kendisini övdüğü gibi kullarından hamd edenlerin övdüğü gibi hamd eder ve ona şükrederim.
به.
Onun hidayetiyle yol bulan asla sapmaz. Takvasına sarılan izzet bulur, asla zillete düşmez. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Bilir ve bağışlar, görür ve örter. Yine şahitlik ederim ki Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resuludur. Rabbi onu seçti ve üstün kıldı. İkram etti ve hidayet üzere yönlendirdi. Allah'ın salatı, selamı ve bereketi rüzgarlar estikçe, dallarda güvercinler inledikçe Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin, onun tertemiz pak ailesinin, muhacir ve ensardan olan seçkin, hayırlı insanların efendileri olan sahabilerine, tabiine ve gece ve gündüz ardı ardına geldikçe onlara güzellikle uyanların üzerine olsun. Ey Allah'ın kulları! Size ve nefsime Allah'a karşı takvayı tavsiye ediyorum. Allah'tan sakının ki Allah size merhamet etsin. Kalplerinizi bedenlerinizden önce, dillerinizi ellerinizden önce temizleyin. İnsanlara duyduklarınıza göre değil, gördüklerinize göre muamele edin. Kardeşleriniz hakkında bir şey işitmeden önce bizzat onları dinleyin. Kardeşleriniz hakkında daima hayırla düşünün. Nefsinizin kötü zannından sakının. Ayrılığın edebinden biri de sırları mezara gömmektir. Size kapısını kapatanın kapısını zorlamayın. Kardeşlerinizi yapmacıklarınızla değil, samimiyetinizle kazanın. Herkes ne ekerse onu biçer. Allahu Teala ayetinde şöyle buyurur. Kullarıma söyle, insanlara karşı en güzel sözü söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır. Ey Müslümanlar topluluğu! İman, ibadet, yeryüzünü imar ve ıslah etmek, bunlar birbiriyle ayrılmaz temel esaslardır. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurur. Sizi yeryüzünde yaratıp orayı imar etmenizi dileyen odur.
Müslüman yeryüzünü imar ederken bunu Allah'a yaklaşmak için yapar. Hem kendisine hem de Allah'ın kullarına faydalı olmak amacı taşır. Bu sebeple insanların ve memleketin yararına olan her şeyi değerlendirir. İman bizde salih amelle beraber anılır. Yüce Allah şöyle buyurur. Onlar iman edenler ve salih ameller işleyenlerdir. Okumak da Allah'ın adıyla başlar. Yüce Allah şöyle buyurur. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İlim de Allah korkusuyla bağlantılıdır. Allahu Teala şöyle buyurur. Allah'ın kulları arasında ondan korkan ancak alimlerdir. İman aklın rehberidir. Ta ki akıl sınırını aşmasın. Kendini ilah edinmesin. Aynı şekilde iman ilmin de dengeleyicisidir. Öyle ki ilmin olumsuz yönleri insanlığı felakete sürükleyecek bir kaosa dönüşmesin. Ey Müslümanlar! Kur'an-ı Kerim önceki kavimlerden, onların ulaşmış oldukları güçten, inşa ettikleri yapılardan ve gerçekleştirdikleri imardan bahsetmiştir. Sonra onların helak ve yok oluşu sebeplerini de beyan etmiştir. Bizler Allah'ın değişmeyen ilahi kanununu öğrenelim. Allahu Teala nitekim Yüce Allah Ad kavminin eriştiği azameti Fecir suresinde şöyle anlatır. Yüksek binalarla dolu İrem ki beldeler arasında onun eşi benzeri yaratılmamıştır. Bu ayetler İrem şehrinin büyüklüğünü, güzelliğini ve gelişmişliğini ifade eder. Allah Azze ve Celle başka yerde şöyle buyurur. Ad kavmi ise yeryüzünde haksız olarak büyüklük taslamış. Bizden daha güçlü kim var demişlerdir. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha güçlü olduğunu görmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi inkar ediyorlardı. Güçleri onları aldattı. Allah'ın elçilerini yalanladılar ve imana daveti kibirlenerek, inkar ederek reddettiler. Kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse sahip olduğu ilim ve güçler ne olursa olsun karanlıkta kalır. Yüce Allah En'am suresinde şöyle buyurmaktadır. Ayetlerimizi yalanlayanlar karanlıklarda kalmış sağır ve dilsizlerdir. Şüphesiz ki Allah İbrahim suresinde Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şöyle hitap etti. Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, mutlak güç sahibi ve övgüye layık göklerdeki ve yerdeki her şeyi kendisine ait olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitap. Hadid suresinde Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. O sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kulu Muhammed'e apaçık ayetler indirendir. İman ve takva ile güç ve izzet elde edilir. Allah'ın nişanelerini yüceltmekle zafer ve kalıcılık sağlanılır.
İlimler ne kadar güçlü olursa olsun, sanayiler ne kadar gelişmiş, icatlara ve teknolojilere ulaşılırsa ulaşsın, bunlar ne mutlu bir hayat getirebilir ne de arzulanan huzuru sağlayabilir. Allahu Teala Bakara suresinde şöyle buyurur. Allah'a ortak koşan hür erkek hoşunuza gitse de iman eden bir köle Allah'a ortak koşan bir erkekten daha hayırlıdır. Bu dinimizde ilimlerin ve keşiflerin, sanayilerin ve araçların, icatların ve gelişimin kötülenmesi ve küçümsenmesi demek değildir. Bunların yerini ve değerini azaltmak için değil, bilakis nefislerin arınması, insanlığın hidayeti ve yolun aydınlanması için mutlaka vahyin nuruna ihtiyaç olduğunun vurgulanmasıdır. Ey Müslümanlar! Bilgi birikimin sağladığı gelişimlerle kerpiçten ve çamurdan yapılan evlerden gökdelenlere, devasa yapılara ulaşılması, ulaşım alanında tarih boyunca binek hayvanlarından otomobillere, trenlere ve nihayet uçaklara geçilmesi, mektupların yaya veya güvercinle taşınmasından dijital posta sistemine evrilmesi, bütün bu büyük icatlar ve yenilikler her ne kadar hayranlık verici ve kullanımı açısından rahat olsa da yine de imanın yerini tutmamış, nefsin arınmasına ve insanın saygı görmesine bir alternatif sunmamıştır. Allah sizleri korusun. Bu ahlak alanında, insan haklarında, savaş kurbanlarında, yerinden edilmelerde, zorunlu göçlerde, yoksullukta, baskı ve zorbalıkta, değer ölçülerinin düzenliğinde iyice düşünüp görebilirsiniz. Kıymetli kardeşler, gerçek güç sadece sebeplere dayanmak değil, bilakis imani sebeplere sarılmakla birleştirmektir. Çünkü efendilerin efendisi olan Yüce Rabbimiz bütün sebeplerin Rabbi ve onları var edendir. O ne dilerse olur, dilemediyse asla gerçekleşmez. Bütün işler onun elindedir ve nihayetinde her şey ona döner. Bu yüzden Allah'a samimi tevekkül hayatın her alanında gerçek destek kaynağıdır. Hatta ona tevekkül imanın ölçüsüdür. Allahu Teala Maide suresinde şöyle buyurur. Eğer müminler iseniz yalnızca Allah'a tevekkül edin. Yine Nisa suresinde şöyle buyurur. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. İzzet Allah'a, onun Resulüne ve müminlere aittir. Vahiy nuru ise en büyük, en yüce ve en değerli nurdur. Mümin bu nurun kıymetini, değerini ve gücünü iyi bilmeli, maddi imkanlar karşısında kendini küçük görmemeli ve onlara karşı eziklik duymamalıdır. Allahu Teala şöyle buyurur. Bu sana kendisiyle insanları uyarman için ve müminlere öğüt olarak indirilmiş bir kitaptır. Artık ondan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. Allah sizleri korusun. İman aklın rehberi ve ilmin koruyucusudur.
Aklın imandan ayrılması durumunda insan medeniyeti çöker. Akıl ilimle oynadığında ise hak ile batıl, iyi ile kötü, zulüm ile adalet arasında sınırlar yıkılır. Ölçüler bozulur. Bu durumda siyaset de ilke siyaset olmaktan çıkar, menfaat siyasetine döner. İlim ve imanla medeniyet düzeni bir şekilde gelişir. Tren rayına ilerler. Allah hükmünde daima galip olandır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte böylece sana da kendi buyruğumuzda bir ruh, Kur'an vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun ama şimdi onu dilediğimiz kullarımız sayesinde doğruya eriştirdiğimiz bir ışık kıldık. Hiç şüphe yok ki sen doğru yolu göklerin ve yerin yegane sahibi olan Allah'ın yoluna göstermektesin. İyi bilmeli ki bütün işler dönüp dolaşır, Allah'a varır. Allah beni ve sizleri kitabın hidayetiyle ve Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiyle faydalandırsın. Bu sözümü söyler, yüce ve celil olan Allah'tan kendim ve sizler için bağışlanma dilerim. O halde siz de ondan bağışlanma dileyin. Şüphesiz o çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Hamd her türlü kemaliyle tek olan bol ikram sahibi Allah'a mahsustur. Sabah akşam verdiği nimetler için ona hamd ederim ve şükrederim. Samimi ve ihlaslı bir şekilde alışverişin ve dostluğun bulunmadığı günde kurtuluşa vesile olacak bir şehadetle şahitlik ederim ki Allah'tan başka ibadete layık olan mabud yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Ne şahitlik ederim ki Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. Soyu şerefli, ahlakı yücedir. Allah'ın salatı, selamı ve bereketi onun en hayırlı ashab ve aile olan ailesinin ve ashabının, tabiinlerin ve kıyamet gününe dek onlara iyilikle tabi olanların üzerine olsun. Ey Müslümanlar, medeniyetin inşası ve yıkımı insanla bağlantılıdır. Çünkü Yüce Allah insanı yeryüzünü imar etmesi için görevlendirmiştir. Dolayısıyla bir toplumun ilerlemesinin ya da gerilemesinin sebepleri Allah'ın izniyle insanın kendisine bağlıdır. Dışarıdaki değişim ancak insanların iç dünyalarını değiştirmesiyle mümkün olur. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurur: Şüphesiz bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. İnsanlığa fayda sağladığı için faydalı olanın kalıcı, fayda sağlamadığı için faydasız olanın ise yok olup gitmesi Allah'ın değişmeyen kanunudur. Allahu Teala şöyle buyurur: Köpüğe gelince sönüp gider, insanlara yararlı olan ise yerde kalır.
Başka ayette Allahu Teala şöyle buyurur. Eğer ondan yüz çevirecek olursanız yerinize başka bir toplum getirir de onlar sizin gibi olmazlar. Allah size merhamet etsin. Allah'a karşı gelmekten sakının ve bilin ki gerçek ıslah ancak sahih imanla mümkündür. Zira doğru iman nefisleri doğruluk, ihlas, emanet, iffet, nefis muhasebesi, arzuları dizginleme, hakkı tercih etme, geniş bakış açısı, yüksek azim, cömertlik, fedakarlık, tevazu, istikamet, kanaatkarlık, yöneticiye kulak verip itaat etme ve düzene bağlılık gibi güzel ahlaklarla donatır. Size rahmet olarak gönderilen ve nimet olarak lütfedilen Nebimiz Muhammed'e salat ve selam getirin. Zira her şeyi bilen Rabbimiz size bunu emreder ve şöyle buyurur. Şüphesiz, şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Allah'ım kulun ve Resulün Peygamberimiz Muhammed'e, onun ailesine, eşlerine ve zürriyetine salat, selam ve bereket eyle. Allah'ım dört raşid halifeler olan Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'den, tüm sahabilerden, tabiinden ve kıyamet gününe kadar onlara güzellikle tabi olanlarda razı ol. Ey cömertlerin en cömerti olan Allah'ım, affınla, kereminle ve ihsanınla onlarla birlikte bizlerden de razı ol. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları izzetli kıl. Şirk ve müşrikleri zelil eyle. Dinin sınırlarını muhafaza et. Mümin kullarına yardım eyle. Zalimleri, inkarcıları ve din düşmanlarının tamamını rezil eyle. Allah'ım dinini, kitabını, peygamberin sünnetine, dinine, kitabına, peygamberinin sünnetine ve salih kullarına zafer nasip eyle. Allah'ım bizi vatanlarımızda güvenli eyle. İdarecimizi ve yöneticilerimizi ıslah eyle. Ey alemler Rabbi olan Allah'ım, yönetimimizi senden korkan, sakınan ve rızanı kazanmaya gayret edenlerden eyle. Allah'ım liderimizi ve yöneticimizi hak, başarı ve doğrulukla destekle. Onu senin sevdiğin ve razı olduğun işlerde muvaffak eyle. Onu iyilik ve takvayla yönet. Ona salih danışman nasip et. Onunla dinini yücelt, kelimeni üstün kıl. Onu İslam'ın ve Müslümanların yardımcısı eyle. Onunla Müslümanların sözünü hak ve hidayet üzere birleştir. Onu, veliahtını, kardeşlerini ve yardımcılarını hakka, hidayete ve millet ile devletin hayrına olan bütün işlerde muvaffak eyle. Ey alemler Rabbi olan Allah, Müslümanların yöneticilerini kitabın ve peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnete uygun şekilde amel etmeye muvaffak eyle. Onları mümin kulların için bir rahmet kıl. Sözlerini hidayet üzere birleştir. Allah'ım Filistinli kardeşlerimize yardım eyle. Onlara dost, yardımcı, destekçi ve koruyucu ol. Allah'ım onların işlerini üstlen, birliklerini sağla ve onları senin ve onların düşmanlarına karşı muzaffer kıl. Allah'ım onlar zayıflar, sen onları kuvvetlendir. Açlar, sen onları doyur. Çıplaklar, sen onları giydir. Yalın ayaklar, sen onları koru ve gözet. Allah'ım Azimlerini güçlendir ve onları kesin bir zaferle muzaffer eyle. Ey kitabı indiren, bulutları sevk eden ve düşman birliklerini bozguna uğratan Allah'ım, gaspçı ve zalim Yahudileri hezimete uğrat. Ey güçlü ve aziz olan Allah'ım, onlar azdılar, zulmettiler, eziyet verdiler ve ifsat ettiler. Sen onların tuzaklarını ve kötülük çemberini kendi başlarına çevir. Allah'ım bizi kötülerin şerrinden, günahların tuzaklarından, gece ve gündüz gelen şerlerden muhafaza eyle. Allah'ım, Allah'ım bizi tövbe etmeye ve sana yönelmeye muvaffak eyle. Kabul ve icabet kapılarını bizim için aç. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Amellerimizi ıslah et, günahlarımızı ört, tövbemizi kabul et, bizi bağışla ve bize merhamet eyle. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Ey Allah'ın kulları, şüphesiz Allah adalet, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve zulümü yasaklar. O düşünüp öğüt alasınız diye size öğüt veriyor. Allah'ı anın ki o da sizi ansın. Verdiği nimetlere karşı şükredin ki nimetini üzerinizde artırsın. Allah'ı anmak en büyük şeydir. Allah yaptıklarınızı bilir.